Programa Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı, AK Parti Kocaeli Milletvekili Veysel Tipioğlu, Saadettin Hülagü, Radiye Sezer Katırcıoğlu, Mehmet Akif Yılmaz, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Semih Akgün, Adalet Komisyonu Başkanı Kamil Kaya, İl Emniyet Müdürü Faruk Karaduman, İl Jandarma Komutanı Murat Bozkurt, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Nuh Sefer Cantürk, Büro Başkanı Caner Karakadılar, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Derince Belediye Başkanı Sertif Gökçe, Karamürsel Belediye Başkanı Ahmet Çalık, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Bülent Sarı, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus ile avukatlar katıldı. Kokteylde konuşan Kocaeli Cumhuriyet Başsavcısı Semih Akgün, adaletin önemine vurgu yaparken, Adalet Komisyonu Başkanı Kamil Kaya konuşmasında Kocaeli'de adaletin işleyişinin iyileştirilmesine yönelik çalışmaların devam ettiğini ifade etti.
Kültürünü ve geleneklerini çok iyi öğrenen, diğer yandan dünyadaki hukuki gelişmeleri çok iyi takip eden hakim ve savcılarımızın bu dönemde de görevlerini en iyi şekilde yapacaklarına dair inancımız tamdır. Bu açılış töreni sadece hakim ve cumhuriyet savcılarımızın değil, aynı zamanda avukatlarımızı ve personelimizi kapsayan bir adli yıl açılışıdır. Hukuk sistemimizin ayrılmaz ve tamamlayıcı parçası olan birey hak ve özgürlüklerinin savunması açısından da çaba gösteren tüm avukatlarımızı selamlıyorum.
23 Ocak 2025 tarihinde açıklanan Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde yer alan yargının hızlandırılması hedefi doğrultusunda Sayın Adalet Bakanımızın talimatlarıyla birçok ilde yeni mahkemeler kurulmuş olup Kocaeli Adliyemizde de yeni bir Ağır Ceza Mahkemesi kurularak bugün itibariyle Kocaeli 8. Ağır Ceza Mahkemesi adıyla faaliyete başlayacaktır. Aynı hedef doğrultusunda önümüzdeki dönemde de adliyemizde yeni mahkemelerin ve birimlerin kurulması ve bu suretle vatandaşlarımızın yargı hizmetini daha hızlı alabilmelerini sağlamak için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Son konuşmacı olan Kocaeli Barosu Başkanı Caner Karakadılar ise şunları söyledi.
Savcım ve komisyon başkanı gibi çok uzun bir konuşma hazırlamadım. Geçmiş dönemlerde burada Adalet Komisyonu Başkanlığı yapan Sayın Ağır Ceza Reisimiz Yusuf Aksoy'un bu günlerde bir beyanı vardı. Benden önceki konuşan Baro Başkanım ve Adalet Komisyonu Başkanı'nın beyanlarını tekrar ederim derdi. Ben de hukukun daha iyi olması ve ülkede hukukun üstünlüğünün tesis kılınması için Başsavcım ve komisyon başkanımızın beyanlarını tekrar ederim. Yıllardır Kocaeli'de arşa çıkan bir Kocaeli Adliyesi problemi vardı. Geçtiğimiz günlerde aldığımız habere göre Kartepe Belediyesi'nce inşaat ruhsatının verildiğini öğrenmiş olduk. Bu anlamda her ne kadar kısa vadede ihtiyacı çözecekse de uzun vadeli gene Kocaeli Adliyesi'nin sorununu çözmeyeceğini düşünsek de bununla ilgili mutlaka yetkililer gerekli tedbirleri alacaktır. Bu konuda emeğe geçen bütün vekillerimize, valimize, belediye başkanlarımıza